İnsanın ana vatanı çocukluğudur. Bir gün seminere başlamadan önce kısa boylu, güler yüzlü birisi geldi. "Hocam, elinizi öpmek istiyorum," dedi. Ben el öptürmekten çok hoşlanmadığım için gel yanaktan öpüşelim dedim, öpüştük. Aramızda şöyle bir konuşma yer aldı. Hayrola, neden elimi öpmek istedin? Hocam, 3 yıl önce sizin bir seminerinize katıldım. Hayatım değişti. O seminerden sonra daha mutlu bir ailem var ve size teşekkür etmek istiyorum. Onun için elinizi öpmek istedim. Nasıl, ne oldu? 3 yıl önce şirketimizin organize ettiği 2 günlük bir seminerde bizimle beraberdiniz. O seminerin bitişine doğru dediniz ki, bir insanın ana vatanı çocukluğudur. Çocukluğunu doya doya yaşayamamış bir insanın mutlu olması çok zordur. Bir annenin, bir babanın en önemli görevi çocuklarının çocukluğunu doya doya yaşamasına olanak yaratmaktır. Bir süre sustu. Bir şey hatırlamak ister gibi düşündü. Sonra konuşmaya devam etti. Hatta daha da ilerisi için söylediniz. Dediniz ki bir ulusun en önemli görevi çocuklarının çocukluğunu doya doya yaşamasına olanaklar yaratmaktır. Ben bir baba olarak sizi duyduğum zaman kendi kendime düşündüm. Ben bir baba olarak çocuğumun çocukluğunu doya doya yaşamasına fırsatlar yaratıyor muyum? Böyle bir sorunun o zamana kadar hiç farkına varmamıştım. Ben ne yapıyorum diye düşündüm. Benim yaptığım sanırım birçok babanın da yaptığının aynısıydı. 9 yaşındaki oğlum ben işten eve gelince beni görmemeye, benden kaçmaya çalışıyordu. Neden kaçmaya çalışıyordu biliyor musunuz hocam? Hayır, neden? Çünkü onu görünce hemen şu soruyu soruyordum. Oğlum, bugün ödevini yaptın mı? Tuhaf tuhaf bakıyor, gözünü kaçırıyor, daha da sıkıştırınca hayır anlamına gelen cık sesini çıkarıyordu. Kızıyordum, söyleniyordum, niye yapmıyorsun ödevini diyordum. Aramızda sürekli tartışmalar, sürtüşmeler oluşuyordu. Tabii bunun sonucunda bütün aile huzursuz oluyordu. Burada biraz sustu, soluklandı. Sanki hatırlamak istemediği anılar vardı. Onların üstesinden gelmeye çalışıyordu. Sonra konuşmaya devam etti. Ben sizin seminerinizden çıktıktan sonra düşünmeye başladım. Ben ne biçim babayım diye kendime sordum. Seminer için geldiğim İstanbul'dan çalışma yerim olan Kayseri'ye gidinceye kadar düşündüm. Otobüste bütün gece düşündüm ve sonra kendi kendime dedim ki eşimle konuşayım, biz birlikte bir karar alalım. Diyelim ki bu çocuk isterse 5 yıl sınıfta kalsın ama doya doya çocukluğunu yaşasın.
Radikal bir kararmış. Evet, uçta bir karar ama bu karar içime çok iyi geldi hocam. Gerginliğim, üzüntüm gitti, içim rahat etti. Ben eve gelince eşime dedim ki hadi gel otur konuşalım. Yemekten sonra oturduk, konuştuk. Çocuklar yattı, biz konuşmaya devam ettik. Seminerde anlatılanları aktardım. Böyle böyle, böyle böyle diye izah ettim ona ve en nihayet dedim ki ya benim gönlümden geçen ne biliyor musun? Bizim oğlumuz var ya bizim oğlumuz, o isterse 5 yıl sınıfta kalsın ama çocukluğunu doya doya yaşasın. Şimdiye kadar onun çocukluğunu yaşamasıyla ilgili pek bir çaba göstermedik, bir bilinç göstermedik, oluruna bıraktık. Gel şimdi değiştirelim bunu. Peki eşiniz ne dedi? Hocam biliyor musun ne oldu? Ne oldu? Karım hayretle bana baktı ve dedi ki, bu ne biçim seminer be? Kim bu adam? Öyle şey mi olur? Yok bizimki çocukluğunu yaşayacakmış. Bizim çocuk çocukluğunu yaşarken öbürküler sınıflarını geçecekmiş. İlerleyecekler. Yok öyle şey olmaz. Anlıyorum. Anne olarak çocuğunun geride kalmasını istemiyor, kaygılanıyor. Fakat hocam ben pes etmedim. Bırakmadım mücadeleyi. Devam ettim. Her gün, her akşam, her gece konuştum, konuştum, konuştum. 3 gecenin sonunda bana peki ne halin varsa gör dedi. Pes etti yani. Peki sen ne yaptın? İşte onu dediği günün sabahında eşofmanımı, ayakkabımı şöyle kapının yanına bıraktım ve işe gittim. İşten dönünce oğlumun gözüne baktım ve dedim ki, oğlum bugün doya doya oynadın mı? Bana hayretle baktı ve hayır anlamına gelen cık dedi. O zaman hadi gel beraber aşağıya ineceğiz, oynayacağız dedim. Eşofmanımı giydim, ayakkabımı giydim, onunla beraber sokağa çıktık. Pencereden arkadaşları da bakıyorlarmış, onlar da sokağa çıktılar. Birlikte sokakta oyun oynadık. Akşam saat 6'dan 8.30'a kadar sokaktaydık. Eve gelince toz toprak içindeyiz. Beraber banyoya girdik, duş yaptık. Havluyla kuruladım, çok mutluyduk ve o günden sonra işten dönünce her gün onunla oynamaya başladım. Her gün, her gün, her gün oynadım. 7-8 gün sonraydı galiba, bir gün banyodan çıkarken onu kuruluyorum havluyla. Kolumu tuttu, bana döndü ve dedi ki, baba ya ben seni çok seviyorum. Hocam nefesim durdu. Gözüm yaşardı, konuşamadım. Çünkü farkına vardım ki şimdiye kadar sevdiğini hiç söylememişti. Düşündüm. Şimdiye kadar hiç söylemediğinin farkında değildim bile. Belki bir ömür söylemeyecekti de. Ne büyük tehlike diye düşündüm.
Ömür boyu onun bana bu cümleyi söylemediğinin farkında bile olmayacaktım. Demek farkına vardın, seni kutlarım. Senin farkına vardığın bu durum birçok anne babanın farkında olmadığı gizli, örtük ama çok önemli bir tehlike. İçimde bir huzur duygusu havluyla çocuğumu kuruladım ve giydirdim. Her gün oynamaya devam ettik. Zaman geçti. 2 hafta sonra okul öğretmen veli buluşması için okuldan davet geldi. Daha önceki veli buluşmalarında öğretmen sizin oğlunuz akıllı bir çocuk ama ödevlerini kargacık burgacık yazıyor. Dikkat etmiyor. Sınıfta da arkadaşlarını rahatsız ediyor. Onları itiyor, kakıyor. Lütfen onunla konuşun. Ödevlerini ilgi göstersin. Sınıfta arkadaşlarını rahatsız etmesin. Ödevlerini de doğru dürüst yapsın demişti. O nedenle öğretmenin buluşmasına gitmekten çekiniyordum açıkçası. Bu davet gelince ben eşime dedim ki hadi okuldaki buluşmaya gel beraber gidelim. Yok dedi. Sen tek başına gideceksin, ben gelmeyeceğim. Eşiniz gelmek istemedi yani. Evet, gelmek istemedim. Ya beraber gidelim diye ısrar ettim. Hayır hayır sen yalnız gideceksin dedi. Ben yalnız gittim ve diğer veliler geldikçe sıra bana gelmesin diye en arkalara geçtim. Mahcup olacağımı düşünüyordum. Her şeyin daha kötüye gittiğini düşünüyordum. En nihayet bütün veliler öğretmenle konuşmalarını bitirip gittiler. Sıra sende. Öğretmenin karşısına geçtim. Bana baktı, gülümsedi. Siz ne yaptınız bu çocuğa dedi. Hiç cevap veremedim. Önüme baktım. Lütfen söyleyin, ne yaptınız bu çocuğa dedi. Çok mu kötü hocam diye sordum. Artık sınıftaki arkadaşlarını hiç rahatsız etmiyor. Ödevleri iyileşti. Tam istediğim gibi bir öğrenci oldu. Ne yaptınız siz bu çocuğa yahu? Herhalde bir baba olarak çok mutlu oldunuz. Hocam biliyor musunuz, öğretmenin karşısında ağlamaya başladım. İnanamıyordum kulağıma. İçimden vay evladım, biz sana ne yaptık şimdiye kadar duygusu vardı. Eve geldim, karım yüzüme baktı. Gözlerim ağlamaktan kıpkırmızıydı. O kadar mı kötü diye sordu. Ona da cevap veremedim. Hocam, ona da cevap veremedim. Ağladım. Daha sonra anlattım. Hocam onun için sizin elinizi öpmek istedim. Çok teşekkür ediyorum. Benim oğlumun ve onun küçüğü kızımın hayatını kurtardınız. Ailemin mutluluğu kurtuldu. Hakikaten bir insanın ana vatanı çocukluğuymuş. Ana vatanı mutlu olan bir çocuk çalışmasını, okulunu, her şeyini bütün gücüyle yapar ve orada başarılı olurmuş.
Gel seni yeniden kucaklayayım dedim ve kucaklaştık. Çocuklar gülsün diye yaşayalım. Çünkü insanın ana vatanı çocukluğudur. Çocuklar gülerek, oynayarak büyürse sonunda büyükler güler. Büyükler mutlu olup gülümseyince tüm ülke, tüm insanlık güler. Çocukların gülmesine hizmet veren herkese selam olsun.